Bu seninki çılgınlık kızım.
Her tarafım kırılıyor. Ben çıkıp yatayım biraz.
Akşama kadar başında beklememi istemeyeceksin herhalde.
Canım kusuruma bakma.
Mersi.
Merhaba.
Aa, merhaba.
Bardakçıya gidiyoruz, gelsene. Bodrum'da fazla düşünmeyeceksin.
Hadi bardakçıya, bardakçıya.
Kon konmam. Bu taş da buraya. Aa, işine baksana sen.
Aa, oyunumuzu bozuyor burada.
Hadi hep birlikte. Pekala. Kon konmam.
Koş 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 koş.
Ee...
Yuhuu! Kazandı! Kadınlar kazandı! Yuhuu!
Kızarmış ekmekle yoğurt lütfen. Başka bir şey istemiyorum. Komposto var mı?
Bodrum'daki en güzel günüm için. Hepinize teşekkür ederim.
Ateşini versene. Sağ ol.
Evlenecek misin Selim abiyle?
Niye sordun?
yirmi milyonla bir kat vermiş dediler karısına.
Boşanmışlar mı yani?
Bilmiyorum. Bodrum'a gelirken duydum galiba. Sevinmedin.
Evet, bağlayın lütfen.
Birden özlediğimi fark ettim seni. Ne yapıyorsun? Boş ver, geliyorum.
Ergun! Bir dakika! Affedersin, dün geceden beri. <laughs>
Sevinmediğine sevindim biliyor musun?
Burada olduğunu bilmiyordum. Aykut merhaba.
Merhaba abi. Ben arkadaşlara yetişeyim.
Tekneyle Antalya'ya gidiyorduk.
Karından ayrılmışsın.
Ayrıldık.
Sen şurada bir çay içsene şekerim. Biraz yürüyelim mi? Seni anlamıyor değilim. Neyse, kısacası üç aydır sürüyordu ilişkimiz. Evlenmeyi o istedi, benim de işime geldi doğrusu. Ne yapayım, yürümezse boşanırız. Boşuna oyalanma diye söyledim, kusura bakma.
Beni evine istiyor musun hala?
Bir şartla. Hanımefendi numaralarına paydos. Benim kadınım olacaksın.
Senin kadının olacağım. Bak utanmıyorum. Hiçbir şeyden utanmıyorum. Seni seviyorum.
Anahtarı.
Artık Ergun'da kalacağım. Akşama görüşürüz. Bu haldeyken yalnız bırakamam seni.
Boş ver, düzeldim biraz.
Bırakmam. Ayla da kalabilir bizimle, değil mi?
Kalamaz. İki cadıyla birden nasıl başa çıkarım? <laughs> Taşınıyorsun. İtiraz istemem. Yeni evine hoş geldin.
Tedirgin edeceğim sizi.
Saçmalama.
Fazla odam yok, burada yatarsın.
Dert değil. İçkin var mı?
Hay ağzını seveyim senin.
Peki, kadınların sevgi, erkeklerinse iş için yaşadıkları görüşüne karşı mısın?
Canım, Freud bunun açıklamasını yapmış. Esneme.
Biliyorum. Erkekte sevgi ihtiyacının yerini zamanla kendini kabul ettirme ihtiyacı alıyor. Mesela sen niye fotoğrafla sanat yapmaya uğraşıyorsun? Topluma kendini kabul ettirme çabası değil mi bu?
Yaptığım işi de sevgiyle yapıyorum. İşimi yaparken bir kadınla doyuma ulaşmanın tadını alıyorum. Esneme.
Yani aslında erkekliğini kanıtlamış oluyorsun yine de.
Saat iki oldu. Sizin tartışmanız sabaha kadar sürer, ben yatıyorum.
Yatacaksan bir daha esnemeden yat.
İyi geceler.
Geç oldu, ben de yatayım. Sabah devam ederiz, iyi geceler. Çok içtik, hadi sen de yat. İyi geceler.
Soyun. Soyun dedim sana.
Işığı söndür.
Soyun.
Ne olur bu gece çok çirkin hissediyorum kendimi.
Evet. Bu gece yatmayacağım seninle.
Canım.
Dayanamayacağım.
Canım üzülme.
Sonumuz kötü olacak biliyorum.
Seviyorsun değil mi?
Bilmiyorum. Sevgi bu mu? <laughs>
Deli misin be?
Deli misin be?
Ergun çekme.
Çay demlendi. Kahvaltınız hazır. Saat on bir. Birlikte modellik eder misiniz bana?
Efendim?
Günlerdir kameraya değmemişti elim. Demin sizi öyle görünce...
Gelecek yılki sergide Suna'yla ben. Harika.
Neden olmasın? Oyunu bırakın, işimize bakalım. Suna biraz geri. Denize bakın. Biraz şöyle. Tamam. Çok güzel. Harika. Gözlüklerinizi çıkarın.